üç Temmuz operasyoncuları mühendis ve taşeronları ile iyice gaza bastı. Orayı değil burayı çekenler artık neyi çekeceğini şaşırdı. Adaletsizlikler emekleri gasp etmeye devam etti. Yeraltı başlıyor. İlk eşik. Fenerbahçe her zaman bıçağın ucundadır. Kritik maçları hiç bitmez. Bu sefer karşısında operasyonun uzantıları var. Takımın başarısızlığıyla dağılıp kurgularının güvende olmasını istiyorlar. Bu yüzden Şubat'ta da Avrupa'da olmak çok önemliydi. Taraftarlarının çılgınlığıyla meşhur Marsilya deplasmanının taraftarıyla beraber galibiyet çıkardı Fenerbahçe.
Marsilya maçı çok keyifliydi. Ee, hep böyle deplasman tedirginliği içerisinde başladı bizde ama e, artık şeytanın bacağını kırdık diyerek Mönchengladbach e, maçında daha bir özgüvenle gittik.
Ben bu kadar kalabalık buradan gidildiğini hiç şahit olmamıştım. Yani kime sorduysam biz gidiyoruz, biz gidiyoruz. Twitter bir çalkalandı. Herkes Marsilya'ya akıyor.
Marsilya'da pek yapacak bir şey yok. E, dolayısıyla e, ne yapalım ne yapalım derken e, meşhur Monte Cristo Kontu'nun, e, bu Alexandre Dumas'ın e, romanının e, geçtiği Monte Cristo Kontu'nun adası e, Chateau d'If'e e, gittik. Biz yanımızda bayrakla gittik zaten, o niyetle de e, adaya çıkmış olduk. Böylece hani deplasmanı orada e, taçlandırdık. E, Marsilya'da e, Fenerbahçe bayrağını Chateau d'If'te dalga, dalgalandırdık.
Ve yani gittiğimizde gerçekten kalabalıktı. Biz buradan Lyon'a gittik uçakla. Oradan trenle geçtik Marsilya'ya. Lyon havaalanına indik. Dedik orada Vamos Bien'in şeylerini gördük. Vamos Fener'in stickerlarını gördük. Stickerlarını görünce dedik tamam, bu stickerları takip edersek biz Marsilya'ya varırız dedik. Ee, oradan başladı seyahat. Burada bence Avrupa deplasmanlarının en güzel yanı e, Eurofab'le karşılaşmak. Eurofab inanılmaz organize bir grup.
Montlarıyla böyle Marsilya'da bir yürüyüşleri vardı. Yani gerçekten imrendik yani hepimiz böyle. Bembeyaz önümüzden geçiyorlardı böyle.
Çok da yakındı. Yerimiz çok güzeldi. Ee, yani Marsilya stadı inşaat halinde olduğu için e, bize böyle yukarılarda ücra yerler beklerken biz bayağı sağ kenarında Maraton Alt stadında bir e, yerimiz vardı. Hava çok güzeldi. Çok keyifli maç izledik.
Yani bizi buradan giderken açıkçası biraz korkuttular. Hani o Marsilya'nın taraftarı işte şöyledir böyledir falan diye. Biz de hani biraz çekinerek gittik. Ama gittik baktık ki hiç Marsilya taraftarı diye bir şey yok. Yani Marsilya taraftarı yok. Hani herkes bıkmış herhalde zannedersem. Ki başkanların da hani e, biz bu Euroleague'i başımızdan atalım, kendi işimize bakalım demesi herhalde taraftarı da etkilemiş zannedersem. Stada gittiğimizde biz inanamadık. Yani açıklar, bunların en azgın taraftarları olan yerler açıklar. Ya açıklarda toplasam bin kişi vardı ya da yoktu. Hani bağırmaları ancak kendilerine bağırıyorlardı.
Mönchengladbach seyircisi muhteşemdi. Yani benim hani çok fazla deplasman tecrübem olmamasına rağmen hani e, yani gördüğüm en iyi seyircilerden bir tanesiydi. Adamlar bir S S disiplini içerisinde o senkronize alkış tezahüratını yapıyorlardı. Biz de oradan onu esinlenerek, yani taraftar da bir şeyler öğreniyor tabii deplasmana gittikçe, o da çok olumlu. E, taraftarların deplasmana gitmesi lazım. O yüzden deplasman e, hakları gasp edilmemeli taraftarların.
Ondan sonra tabii orada maç esnasında biraz tahrikler oldu. Marsilya taraftarı da hani o öbür asıl tarihe girmiyor o paçavralar açanlara. Ama hani böyle önce Yunan bayrağı açıp açtılar. Sonra Galatasaray bayrağı açtılar. Galatasaray diye bağırmaya başladılar. E tabii bu ufak çaplı bir şeyle hani kımıldanmalar oldu <laughs> taraftarda.
Tabii yine tribünlerde siyaset vardı. Sezon başı kupada galibiyeti yok denen Aykut Kocaman deplasmanları bile hakimiyete aldı ve ilk kez Fenerbahçe son maça garantilemiş olarak çıkacak.
Maçta böyle enteresan bir rahatlık vardı. Yani e, bir şekilde böyle çok gergin ve stres hissetmedik. Mesela Mönchengladbach maçında daha gergin ve stresliydik. Marsilya maçında daha böyle bir huzurlu, rahat içerisinde. Yani Marsilya'nın yapısından da herhalde, yani bunlar bize gol atamaz e, zaten. Yani biz muhteşem, yani çok atak belki oynamadık ama bence oynanması gerektiği gibi e, oynadık.
Muazzam oynadı maçta. Bütün maç boyunca. Yani ben maçın başında da Twitter'a yazdım yani. Bekir dedim böyle top inanılmaz oynuyor yani. Tabii golü zaten hani bir harikulade yani. O gol ağır çekimde gözümüzün önünde devamlı geliyor.
Gökhan kafayla indirdi, Bekir göğsüne aldı. Böyle hani uzun metraj bir film orada, yani golün tamamı. Yani Bekir'in o röveşata sahnesi hala gözümüzün önünden e, gitmiyor. Kolay kolay da gitmez yani. Böyle enteresan takımda bir röveşata ile ilgili e, güzel e, şey var. E, gelenek oluşmaya başladı. Her önüne gelen deniyor artık. Yani kolay kolay da kimse e, Fenerbahçeli futbolcuya e, ulan oradan röveşata yapılır mı e, tadında taraftarların serzenişte bulacağını zannetmiyorum.
Valla benim karnemde bir tane mağlubiyetim var.
O da Chelsea. Ya onu da mağlubiyetten saymıyoruz. Zaten hani oraya gitmemiz bile çok güzel olduğu için. Ama o gün yine Gökhan Gönül'ün o kafası. Ah ah. O gözümüzün önünde. O şut.
Deplasman karnem şu anda e, bir beraberlik, bir mağlubiyet, iki galibiyette şeye çıktık yani. E, <laughs> düze pozitife pozitife geçtik sayılır. Yani Chelsea mağlubiyeti var bir tek. E, onun haricinde. Ama bundan sonra devam ederiz herhalde artık. Yani bu şeyle e, deplasman e, korkumuzu yendik bence biraz.
Geri döndük. Son üç sezondur endişelenmiştik. Acaba Daum'la başlayan yıllarda edindiği karakteri kaybedecek mi diye. Neydi bu? Yurt dışında rakibin isminden korkmamak, içeride ve dışarıda kendi oyununu oynamak, özgüven, maçları çevirebilmek gibi takım olmak adına en önemli vasıflardı. Gençler Birliği maçı bu yüzden önemliydi. İkinci kırk beş dakikadaki tempo ve baskı şuursuz değildi.
Valla Gençler Birliği biz böyle hani bir şeyimiz var. Hani tedirgin olduğumuz takımlardan bir tanesi. Tarihten gelen öyle bir e, hani bize ters gelen takım dediğimiz e, takımlardan bir tanesi. E, yine maç öyle başladı. Yani e, biz biraz e, tutuktuk.
Bizim hepimizdeki yorgunluk takımda da. Hani deplasman yorgunluğu hepimizdeki olduğu takımda da var o vardı, vardı ya o yorgunluk. E, golü yemeden önce de bir pozisyon vardı zaten. Hani habercisi gibiydi.
Özellikle hani golü yedikten sonraki bir kendimize gelme e, durumumuz var. O açıdan hani e, gerçekten müthiş bir oyun. Bence yani sezonun en iyi oyununu Fenerbahçe e, sergiledi. E, çok keyif aldık. Yani herkes keyif aldı.
Sow'un o müthiş ayağı, yani inanılmaz bir şey. O ayak, yani o resmini gördüğüm zaman hani e, bazen geliyor yani futbolun tarihi şeyleri diye, sakatlıkları diye, yani ayak kırılması, ayağa basıyor falan. Yani öyle bir dönüş yani, öyle bir ayak yok yani. Hani nasıl oluyor böyle bir şey? Ve işte Sow böyle bir adam işte. Biz adam boşuna savunmadık bu kadar zaman. Sow böyle biri işte.
Taraftar da çok bence çok etki etti, çok pozitif etki etti ve Fenerbahçe taraftarında çok olumlu bir e, gelişme görüyorum. Yani bu kadar hani maçlara sürekli gittiğim için tribünün içerisinde e, çoğu zaman bu bizim arabesk e, lay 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 lay, yani belli bir tonun üzerine geçmeyen e, tezahüratın takıma çok olumlu e, bir etkide bulunmadığını düşünüyorum. Hatta uyutuyor takımı. Yani takım gevşiyor, e, biraz böyle hani rehavete düşüyor. Ee, ilk defa bu vura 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 kıra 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 tezahüratı e, o gün denendi. E, çok başarılıydı ve tempolu ve agresif ama küfür içermeyen hani gayet de edepli bir tezahürat olunca E, bütün stat e, katıldı buna ve çok çok etkiliydi bence. Ve futbolculara da bu yansıyor. Biz bunu hep görüyoruz futbolculara yansıdığını. E, zira hani işte zamanında Alex elini kaldırırdı taraftarı e, gaza getirmek için. İşte şimdi Christian yapıyor, Kuyt yapıyor. Hani futbolcu da bunu istiyor yani. Futbolcu tamam profesyonel, parayla oynuyor. Hani onun yakıtı e, belli, adam profesyonel ama yakıtı ateşleyen de taraftar olması lazım. Yani işin karbüratörü, enjeksiyonu da e, bir anlamda taraftar ve bunu iyi yapmaya başladı Fenerbahçe taraftarı.
Tabii birilerinin ensesinden düşmedikçe taşeronları da yavaş yavaş ortaya çıkacaktı. Maç öncesi Gençler Birliği Kulübü'nün kendini hiç ilgilendirmeyen Fırat Aydınus üzerinden Yunus Yıldırım'ı baskıya alma çabası en güzel delili.
Öyle bir açıklama ki yani nereden tutsan elinde kalacak. Yani demiş ki işte hakemlerden hakemlere bu kadar şey yapılır mı gibilerinden başlıyor açıklama. Sonradan diyor ki işte biz geçen hafta şu hakem yüzünden şöyle olduk. Ondan önceki hafta hakem yüzünden böyle olduk. E arkadaş o zaman demek ki sen de bizim yanımızdasın. Yani bu tamamen e, kendini gündeme çıkarmak için Fenerbahçe'yi kullanmak.
Yunus Yıldırım tahmin ettiğimiz gibi sertlik ve kart uyumunu tutturamadı. Gençler Birliği ilk sarı kartı seksen sekizde gördü. on yedi faul yapmışken hem de.
Şimdi bizim golden önce yani özellikle Meireles'e yani golden hemen önce ve yirmi beşinci dakikada yapılan hareketler, yani bir tanesi zaten faul bile vermedi. Yani öbürüne de hani avantaja bıraktı, dönüp sarı kart bile göstermedi. Hani e, yani direkt hani Meireles'e sakatlamaya yönelikti.
Maçın içerisindeki sertlik, Gençler Birliği'nin sertliği ve hakemin buna Yunus Yıldırım'ın göz e, yumması tabii hani seyirciyi de çok gerdi. Hani birkaç faalde, birkaç net pozisyonda e, seyirci çileden çıktı.
Ondan sonra penaltı var. Net. Penaltımız da yedi. Ama hani e tabii bir galip gelince biraz geri plana atılıyor.
Taraftar gerçekten o anda e, oyuna dahil oldu ve e, bence oyunun kaderini e, etkiledi. Özellikle hakemlere e, baskı kurdukları tezahüratla.
Fenerbahçeli futbolcuların bir kaşı patlamadan maç tamamlanmaz diye bir şey geldi herhalde hakemlere.
O da en, enteresan. Sonra görüyoruz Aykut Kocaman da zaten söyledi maçtan sonra. Yani hakem dağıldı e, dedi ki bizim e, aleyhimize vermesi gereken bir iki kartı e, es geçti. E, yani evimizde oynuyoruz. Böyle bir üstünlüğümüzü kullanmanın e, bu e, bir şekilde psikolojik etkiyi yaratmamız da zaten gerekiyor. Taraftar onun için var.
Ama yani Sezer'i de buradan canı gönülden tebrik ediyorum. Müthiş. Onu bence onun geri dönüşü daha büyük geri dönüş Gençler Birliği maçında.
Seçilmişlere dokunmayın. Gazetecilikte bir laf vardır. Adamın köpeği ısırması haberdir diye. Mecburen kaleye geçen bir futbolcunun da penaltıyı kurtarması büyük haberdir. Ama daha önce de defalarca kameraya yakalandığı gibi kendi futbolcusuna ana avrat düz gitmek kadar değil. Ya da tribünde amatör kamerayla Chris'in penaltı noktasında yaptıklarını hasır altı edilmesi kadar değil.
Şimdi bu Chris Baba kazdı çukuru. Lig T V'de görmedi tabii. Elazığlı bir vatandaş çekmiş kameraya. Onu da gördük biz. Çok net, net ve açık kazıyor. E şimdi yani Bilika da kazmıştı. Onun üzerine neler söyledi? Ahmet Çakar'ı ben çok net hatırlıyorum yani. Ahmet Çakar dedi ki e, şampiyonluk hakkına diyor tecavüz etmiştir diyor. Yani halbuki Bilika da şey Chris de kel. O da Brezilyalı. Ama yani demek ki gözden kaçıyor bazı şeyler.
Tekrar küfüre dönersek, medya öyle bir teslimiyet içindeki bunu çek dendiğinde kimsenin sesi çıkmıyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bu P F D K'nın önüne mesela Fatih Terim'le ilgili bir dosya gelince diyorlar ki ya bu aile arasında canım. Adam oğlu evladı yani Emre Çolak. Küfür de eder, sever de döver de arkadaş. Ama sen diyemezsin. Sen Fenerbahçe'sin. Senin ailen yok. Sen kamuya aitsin. <laughs> Sen, yani senin her şeyin kamuya ait. Ama onlar aile arasında falan öyle şeyler falan. Mesela Fatih Terim'in cezası ertelenmişti değil mi? Ne yaparsa o tekrarlanacaktı. Ya, yaka kart takarsa mı bir daha tekrarlanacaktı o ceza? Kısmet artık.
Fatih Terim o kadar deşifre oldu ki onu kollamakla görevli spor medyası Doğu Bloğu gazetelerine rahmet okutuyor.
Yani adam açık açık hani dümdüz gitti. Ve yani sevk edildi mi bir şey?
Biliyorsun onların UEFA kupası var. Dolayısıyla onların e, hani bir şey gibi sıfır sıfır yedi gibi license to kill.
Tabii canım, UEFA Kupası var.
Yani Fatih Terim e, basın toplantısına çıkıp istediğini söyleyebilir. Yani istediğine fırça atabilir.
Ya bizim küfür dağarcığımızı geliştirdi. Yani gerçekten hani ben yani bizim hani küfür dağarcığımız biz lan sadece biz.
O bir de bizim bir eksikliğimiz.
Yani landı yani biz. Hani lan deyince ceza gelir bize hani düşünüyorduk. İki maçta, üç aslında da hani iki senin için.
E, Aykut Kocaman da inşallah e, UEFA kupasını alacak ve bu şekilde mütevazi, saygılı ve edepli bir şekilde futbol e, kariyerine devam edecek. Yani UEFA kupalarının olması onlara böyle bir saygınlık e, söyle, e, getirmiyor. E, bugün e, bir yorumcunun e, belirttiği üzere yani Fatih Terim'e soru sorulamamasını UEFA kupası olmasıyla e, bağdaştırmaları yani son derece artık e, zurnanın zırt dediği nokta haline geliyor.
Niye şaşırdınız ki? İki yıldır kurulların kart ve tribün olayları konusunda adil ve hukuk temelinde varılmış kararı yok. Tamamı Fenerbahçe aleyhine, öte tarafta da bir kulübü affetme kurgusunda.
Rakibinize de hani bir takım şeyler görmezlikten geliniyor. Ee, yani bunlar üst üste bindiği zaman şöyle tabloya bir büyük açıdan, e, geniş açıdan yaklaştığınız zaman e, rahatsız edici. Yani komplo teorilerini sevmiyoruz. Komplo teorileri hani olmamasını istiyoruz vesaire ama baktığımız zaman hani gelinen noktada böyle bir objektif bir e, çerçeveden yaklaştığınız zaman öyle Lig T V'de söyledikleri gibi pek olmuyor. Yani e, gerçekten e, bence bazı şeyler göz ardı ediliyor ve e, bize karşı da böyle bir enteresan bir diskriminasyon sezinliyorum ben.
Caner'in cezasını veren P F D K, yani profesyonel olarak Fenerbahçe düşmanları kurulu. Hani bu işi artık profesyonelliğe dökmüşler. Yani gerçekten hani Fenerbahçe için ne yapabiliriz yani? Hani her hafta önlerine bir dosya geliyor. E bugün Fenerbahçe aleyhine ne yaptın diye soruyorlar herhalde oradakilere. Yani Caner'in cezası komedi. Yani hani o cezayı onamak daha büyük komedi zaten. Hani Caner'e kırmızı kart göstermek ayrı komedi, o cezayı onamak daha ayrı bir komedi.
Tamam, hakem hata yapabilir. Hepimiz bunu kabul ediyoruz. E, art niyetli olabilir, olmayabilir, yanlış duymuş olabilir. Bunların hepsi var ama yani maçtan sonra artık Veysel çıkmış, itiraf etmiş, e, olay açıklığa kavuşmuş. Yani orada e, yapılması gereken şey aman e, hakemin e, karnesi olumsuz etkilenmesin, Avrupa'da maç oynatacak. E, biz de Avrupa'da maç oynuyoruz. Yani bunları e, hakemi bir kollayıp koruyup e, Fenerbahçe önemli değil, e, Fenerbahçeli futbolcu önemli değil e, yaklaşımı e, çok rahatsız ediyor e, taraftarı.
İtirafçı var ve her şey sanık lehine iken sanığı idam ettiler. Bundan büyük hukuk tecavüzü olamaz. Ama malum televizyon kanallarının tiyatrosuyla taciz edilen Aydınus'a şefkat lazım.
Hani sabah pro- programları profilini hani biliyoruz az çok, hani e, işi gücü olmayan ev hanımları vakit geçirmek için bunları izliyorlar sabah kahvelerinde, altın günlerinde vesairelerde, o ayrı bir şey. E, reality show'lar, hadi onlar e, bir şekilde hayatımıza heyecan katsın, e, monoton hayatlarımıza şeklinde. E, bu futbol programları da bundan e, hallice, yani e, ben oradaki e, yorum yapan insanları yorumcu olarak, e, futbol otoritesi olarak e, görmüyorum. Onların hepsi orada birer e, aktör. Belli bir senaryo üzerine oynuyorlar. Hani kimi zaman bakıyorsunuz işte falanca hakem eskisi şimdi bugün şimdi Fenerbahçe'nin lehine konuştu. Yani o hep senaryonun bir parçası onlar. Bir tanesi iyi polis oluyor, bir tanesi kötü polis oluyor zamanı geldiği zaman. Ee, yani arka tarafında hep bir e, gizli ajanda aramak lazım. Hepsi bir senaryo dahilinde geliştiriliyor. Ee, ben seyretmiyorum. Yani evet, Twitter'dan takip ediyorum. Ee, hani bakalım bu sefer ne kadar hadlerini aşmışlar e, şeklinde. E, taraftarların da seyretmemesini ben öneriyorum.
Aykut Kocaman haksızlığa yine vurgu yaptı. Ön yargılı bir karttı dedi. Hakemler şartlandırılmış. Fenerbahçe onları da yenmek zorunda değil ama belirli güçlerin koruması altındaki takımın kurgusunu bozacak. Taşeron olarak yem atıp Fenerbahçe'yi içine çekip konuyu dağıtmak isteyen liseli mühendisleri de.
Aykut Hoca hakeme tamam bir tepkide bulundu. Ama arkadaş sen Aykut Hoca'nın cezasını iptal et. Caner'in cezası bak üç aslında ama senin için iki veriyorum ha. Bu kıyamı unutma <laughs> tarzında yaklaşımlar, hani komedi yani. Bu iş böyle olmaz.
Diskriminasyon seziyorum. Yani e, geçen sezon da vardı, bu sezon da var, devam ediyor. Aykut Kocaman da bir şekilde dile getiriyor. Yani cezamız var, cezamız devam ediyor. Yani bir şekilde bu e, dillendirilmeyen ama e, bilinç altında e, o sanki o organize imiş gibi bir de bir his oluşuyor. E, bu serzenişte dolayısıyla son derece haklı Aykut Kocaman da. Yani artık hani tesadüfün ve e, şeyin e, boyutlarını aştı.
Bir tarafta Ali Aydın'dan gelen, hakemliği bıraktırılan insanlar var. Ali Aydın, Bünyamin Gezer versus Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus, Selçuk Dereli. Yani onlar da ayrı. Ya bunları hani neden bunlar bıraktırıldılar? Neden bunlar böyle devam edip omuzlarda bıraktılar? Onları tartışmak lazım.
Semih Yuvakuran meğerse Türkmenistan'da teknik direktörlük yapıyormuş. Ligin adı Yokari Liga, takım ismi Balkan. İlk yabancı teknik direktörmüş. Göreve geldiğinde on iki puan gerideymişler ama ligi şampiyon bitirmişler.
Evet, gerçekten çok büyük bir başarı. Yani bugün bir spor adamının on iki puan geriden gelip Türkmenistan'da hani burada edindiği tecrübeleri orada e, Türkmenistan futboluna yansıtması ve ciddi bir şekilde e, bir başarı elde etmesi, bunları konuşmamız, bunları e, o, o Semih Yuvakuran'ı onurlandırmamız gerekirken biz futbol konuşmuyoruz.
Şimdi Semih Yuvakuran gitmiş oraya. Ne zaman gitmiş? Kaç ay oldu? Değil mi? Adam on iki puan geriden alıp şampiyon yapmış. İkinci yapsa konuşur muyduk? Ya da yazar mıydı hiçbir yer? Yani işte. Biraz futbol konuşalım ya. <laughs> Lütfen.
E, bence Semih Yuvakuran'ı alkışlamak lazım burada. Kendisini gerçekten tebrik edelim. E, belki inşallah da kalır. Belki önümüzdeki yıl e, yine bir başarıya imza atar. E, uluslararası maçlarda e, takımıyla başarılı olabilir. E, Semih Yuvakuran için de çok sevindik. Onun için e, geleceğe yönelik e, futbol kariyerinde önemli bir başarı bu.